Portakal Plastiği, Porvil çatı işçilerini, Dio işçilerini, Çiğli Belediyesi işçilerini buradan ayrı ayrı selamlıyorum. Çiğli Belediyesi işçileri 1 Mayıs'tan itibaren Cumhuriyet Halk Partisi'ne, genel merkezine Ankara'ya yürüdüler. Yarın da onların yanında olacağız. Bu çoban ateşleri umuyorum emeğin haklarının zaferlerine kavuşacaklar. Zaferle taçlanacak tüm grevler, tüm direnişler. Bizler de bu mücadele içerisinde onlarla, tüm işçi kardeşlerimizle sınıf tavrımız dolayısıyla yan yana olmaya, omuz omuza olmaya devam edeceğiz. Evet değerli basın mensupları, işçi sınıfının gündemi çok yoğun, çok hareketli bir sınıf kavgasının içerisindeyiz. Meclise çok değerli konukları ağırlıyoruz. Direnişçi işçiler bizimle birlikteler, belediye işçileri, Beşiktaş Belediye işçileri bizimle beraberler. Sözü kendilerine devretmek için kendilerini kürsüye davet ediyorum. Buyurun arkadaşlar. Aynı zamanda DEM Parti İstanbul Milletvekili Çiçek Otlu vekilimiz de bizimle birlikte basın toplantımıza destek vermek için sözü işçi arkadaşlarıma bırakıyorum.
Herkese merhabalar. Öncelikle bize burada kendimizi ifade edebilme, yaşadığımız mağduriyete dair sesimizi yükseltmemizde böyle bir zemin oluşturduğu için Sayın Vekilimize çok teşekkür ediyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden kamuoyuna açıklamamızdır. Beşiktaş Belediyesi'nde gece yarısı yapılan haksız işten çıkarmalara, tazminat gaspına ve sessiz kalan sendika yapısına dair açıklamamızdır. Bizler Beşiktaş Belediyesi'nde yıllarca emeğiyle, alın teriyle çalışan ve bir gece yarısı hiçbir gerekçe gösterilmeden işinden edilen emekçileriz. Bugün burada yalnızca kendi yaşadığımız mağduriyeti değil, Türkiye'nin dört bir yanında benzer şekilde haksızlığa uğrayan tüm işçilerin sesi olmak için gelmiş bulunmaktayız. Belediye yönetimi ekonomik kriz bahanesini öne sürerek onlarca arkadaşımızı bir gece işten çıkardı. Ancak bu sadece bir ekonomik önlem değil, açıkça bir emek tasfiyesidir. Gerekçeler şeffaf değildir. Uygulama hukuk dışıdır ve zamanlaması bilinçlidir. Bizler bu ilçenin sokaklarına, parklarına, hizmet birimlerine yıllarımızı verdik. Karşılığında ise bir mesajla işsiz bırakıldık. Ayrıca yalnızca işimiz elimizden alınmadı. Aynı zamanda onurumuz da hedef alındı. Belediyenin işten çıkarmalarda kullandığı 15, 24, 25, 27, 46, 48 ve 49 numaralı SGK çıkış kodları açıkça hak gasplarını ve itibarsızlaştırmayı amaçlamaktadır. En ağır ithamları içeren kod 25 ile birçok arkadaşımıza iftira atılmış, kıdem ve ihbar tazminatları engellenmiş, işsizlik maaşı hak gaspları edilmiştir. Bu kodların hiçbirinin dayanağı yoktur. Hakkımızda herhangi bir disiplin süreci, savunma hakkı ya da yargı kararı bulunmamaktadır. Kodlar bir cezalandırma aracı haline gelmiştir. Belediyenin ekonomik durumu ne olursa olsun işçilerin emeğine ve hakkına el uzatmak asla kabul edilemez.
Krizin bedelini biz değil, milyonlarca geliri olan, ekonomik anlamda belediyeyi bu noktaya getiren iş bilmez yöneticiler ödemelidir. Tüm bu hukuksuzluk yaşanırken en acı ve düşündürücü olan ise şudur. DİSK Genel İş Avrupa Bir Nolu Şube Yönetimi ve Beşiktaş Belediyesi İşyeri Sendika temsilcileri yaşanan bu kitlesel kıyım karşısında sessiz kalmıştır. Bu sessizlik tarafsızlık değil, açıkça işveren uygulamalarına göz yummaktır. Bizler bu uygulamalar içinde yıllarca aidat ödedik, mücadele verdik. Ancak haklarımız elimizden alınırken bir tek kelime etmeyen sendika yönetimi biz işçileri yalnız bırakmıştır. Sendika işverenin yanında değil, işçinin yanında durmakla yükümlüdür. Aksi halde meşruiyetini kaybeder. Buradan Beşiktaş Belediyesi yönetimine ve ilgili tüm kurumlara sesleniyoruz. Bizi kodlarla, suskunlukla, haksızlıkla yok sayamazsınız. Bu süreçte sorumluluğu bulunanlar yargı önünde hesap vermelidir. Ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nı, sendikal kamuoyunu ve tüm demokratik kitle örgütlerini bu hukuksuzluğa karşı ses çıkarmaya davet ediyoruz. Bu mücadele yalnızca Beşiktaş işçisinin değil, Türkiye işçi sınıfının onurlu bir mücadelesidir. Ve son olarak bizler haklıyız ve haklı olan kazanacak.
Merhaba değerli arkadaşlar. Beşiktaş emekçisi, aynı zamanda sendika şube baş temsilcisi Süleyman Keklik uydurma ve yüz kızartıcı kodlarla 5 tane arkadaşımız şu an burada. 30 tane arkadaşımız hala işsiz, işini geri istiyor ve bunun devamında 170, 500, 600 bini bulacak bir işçi kıyımı yapılacak. Biz bu süreci yetkililerden, belediye başkanından, danışmanlarından, il başkanlarından, vekillerine kadar ulaştık. Ama kör sağır dilsiz oynadılar. Bizi duymadılar. Bizi duyacak insanlara ulaşmaya çalıştıkça daha fazla yollarımızı kapattılar. Tam tersine daha fazla iftiralar atmaya başladılar. Terör örgütü dediler, hırsız dediler, madde bağımlısı dediler. Bizi tam tersi prestijleştirmeye çalıştılar. Ama bizim mücadelemiz bu arkadaşlarla birlikte, topyekün 30 tane arkadaşımızla birlikte kararlılıkla sürecek. Burada vekilimize ulaştık. Vekilimiz de sağ olsun, teşekkür ederiz kendisine, Perihan hocamıza. Bize bu şansı verdi. Emeklerine teşekkür ediyoruz. Mesai arkadaşlarına teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, bizim kodumuz uydurmadır. Bizim öyle bir kodlarımız yoktur. Biz sadece sınıf mücadelesini verdiğimiz için, sendikal faaliyet yürüttüğümüz için bu sendikal faaliyeti de baronları, patronları nemalanan zihniyeti rahatsız ettiğimiz için bizi işimizden, ekmeğimizden ettiler. Mücadelemizi sürdüreceğiz. Devamda edeceğiz. DİSK Genel İş Bir Nolu Avrupa Bir Nolu şubesine sesleniyoruz. İşçiyi bu kadar yalnız bırakmanın sebebini bir söylesinler bize. Bizi aydınlatsınlar. Doğru olan bir tane bir şey vardır. O doğrunun etrafında bütün işçiler birleşelim. Ama riyakarlık yapıyorlar. İşçiyi pazarda tüccarlıyorlar resmen.
Pazarlıyorlar işçiyi piyasada. İşverene satıyorlar. Aidat yağmacıları bunlar. Bir tanesi henüz bir tane işçiyi arayıp da ya nedir derdiniz? Hangi koddan çıkartıldınız demedi. Özelden arıyorlar ya avukat ihtiyacım var mı diyorlar. Böyle de bir riyakarlık yapıyorlar. Biz orada iki tane basın açıklaması yaptık. DİSK Genel İş bir nolu şubesinden, genel merkezinden, Genel İş'in genel merkezinden bir tane destekçi gelmedi bize. Bize gelen öğrenciler oldu. Sivil toplum örgütleri oldu. Başka hiçbir destek göremedik. Orada da yukarıda da camlardan durdular patronlar, zihniyetler bize tehditkar ve iftira atıcı sözler söylüyorlar. Biz bunlardan yılmayacağız. Biz bu meclise geldik, kendimizi ifade ettik. Sağ olsun Perihan hocama, Çiçek hocama teşekkür ederiz. Biz kendimizi ifade ettik ama mücadelemiz durmayacak. Sonuna kadar devam edeceğiz. 1 değil 30 olsun, 30 değil 3 olsun. Bu mücadele böyle sürecek. Etmek zorundayız. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Öncelikle bize bu fırsatı veren Sayın Vekilime tekrar teşekkür ediyorum. Ben eski sendika temsilcisi Can Fırat Acısu. Babamın cenazesindeyken, Sivas Divriği'deyken bir grev düzenlemiştik, bir eylem düzenlemiştik. Maaşlarımız gene alınmamıştı bu ayki gibi. Beyoğlu'ndan gelen grev kırıcıları eleştirdiğim için işimden edildim. Daha da ötesi şöyle bir şey var. Hem kendine sosyal demokrat diyen bir parti ve kendine devrimci diyen bir sendika var. Bunlar sözde meydanlarda emekten, haktan, hukuktan, adaletten bahsederken işçine gelince, emekçiye gelince hak, hukuk, adalet sloganını bir tarafa bırakıyorlar. Gerçek şu ki yaşanan acıları hiç kimse görmüyor. Sağ olsun vekilimiz bize bu fırsatı verdi. Buradan basına ve kamuoyuna şunu söylemek istiyoruz. 7 aylık hamile bir öğretmenimizi işten çıkardılar. Sosyal medyadan baskıyla geri aldırabildik. 7 aylık hamile bir öğretmeni işten çıkaran bir zihniyet kendine sosyal demokrat diyemez. Biz devrimci işçi olarak bunu dedirtmeyiz. Genel İş'in ve DİSK Genel Merkezi'nin dibinde çalışan bir süpürgeciydim ben. Onların yakınında şu an inşaat işçileri, hani DİSK'in şu an genel başkanı Sayın Arzu Çerkezoğlu diyor ya sınıf kardeşlerim diye. DİSK Genel Merkezi'nin yakınında 200 metrede inşaat işçileri Sinpaş'ın karşısında direniyorlar. Onlara destek olan bir DİSK yok. Hiç kimse kusura bakmasın. Valilikten kurucu önderimiz Kemal Türkler'in mezarına valilikten izin almadan gidemeyenler kendine devrimci diyemezler. Demokrat diyemezler. Sendikacı diyemezler. Hatta sarı sendikacı bile diyemezler. Sadece siz sarısınız. Bizler direnirken neredeydiniz? Çiğli emekçisi direnirken neredeydiniz? Karşıyaka'daki arkadaşlarımız direnirken neredeydiniz? Konyaaltı'nda 67 tane arkadaşımız işten atıldı. Bunlar genel iş üyesi. Neredeydiniz? Sadece burada da değil. Ankara Altınyayla'da Hak İş'te işler işten atılıyor. Hak İş'i DİSK sarı sendik olarak yaftalıyor. Siz gidin sahip çıkın sınıf kardeşlerinize. Patnos'ta işler işten atıldı. Neden sınıf kardeşlerinize sahip çıkmıyorsunuz? Benim köyüme yakın İliç'te bir maden faciası yaşandı. Siyanürlü bir maden faciası. Neden o işlere sahip çıkmadınız?
Hiç kimse kusura bakmasın. Şov yaparak devrimciyim denmez. Devrimci demek Kemal Türkler gibi gerekirse işçi sınıfı için canını vermektir. Teşekkür ediyorum.
Beşiktaş Belediyesi işçilerine, direnişçi işçilerine çok çok teşekkür ediyorum. Sadece kendileri için değil, sadece kendi ekmek ve onur mücadeleleri için değil, tüm Türkiye işçi sınıfının önünü açmak için bir ekmek kavgası veriyorlar, bir haysiyet mücadelesi veriyorlar. Biz de onlar hakkını alana kadar bu mücadelenin takipçisi olacağız, yanlarında olmaya devam edeceğiz. Bitirirken aynı zamanda şu anda ne yazık ki sadece Beşiktaş Belediyesi'nde değil, birçok belediyede işinden aşından edilen işçi kardeşlerimize selam ederek bitirmek istiyorum. 5 yıldır belediye önünde direnen Şişli Belediye işçilerine, Turan Aktaş'a, Kakil Yazar'a Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden selam olsun. Ekmek mücadelesinin yanındayız. Kartal Belediyesi'nde grev kırıcılığını eleştirdiği için işinden atılan Belgin Taş kardeşimize buradan selam olsun. Yine Konyaaltı Belediyesi'nde toplu işten çıkarmalarda 67 işçi arkadaşımız ne yazık ki işten atıldılar bir gecede. Onların da vermiş olduğu, 5 gündür vermiş olduğu mücadelenin yanlarındayız. Bu kürsü ne yazık ki işçilere, emekçilere yasaklanmaya çalışılıyor. Ama biz bu yasağı işçilerle, emekçilerle beraber deleceğiz. Çünkü burası vekaleten seçilen insanların mikrofonu değildir, kürsüsü değildir. Burası milyonların, işçilerin, emekçilerin, kadınların, gençlerin, yani bu memleketi esas üretenlerin kürsüsüdür. Bu kürsü bizim aracılığımızla işçilerin, emekçilerin sesi, sözü olmaya devam edecek. Teşekkür ediyoruz.